Şimdi güvercinler bir tane dükkan önünde otururken bir bisküvit yedim. Bisküvit yerken bir iki tanesi şey yaptı, yanaşmaya başladı. Herhalde bir tane güvercin paçalı. Ele alışmış. Yani artık kimin bilmiyorum nereden geldiyse. Çünkü kaçarken falan şey yapıyor, takla attırıyor yani şeye. Sonra her saatte bir geliyor dükkanın önüne. Sesime artık alışmaya başladı. Ses tonumla. Çağırdığım zaman geliyor. Ondan sonra doyuruyorum ben de işte. Saati saatine geliyor. Yani yemek iş yaptığı zaman dükkana bakıyor şimdi. Açıksa şey yapıyor. Pazar günü mesela kapalıyız, gelmiyor. Bakıyor filan. Hayvanları da severim ben öyle. Alıştı işte. Bilmiyorum ben de <laughs> nasıl alıştı.
Güvercinler her gün mü geliyor?
Her gün geliyor. Sabah saat 8'de, öğlende gelir, bir de akşama doğru tekrar geliyor yani.
Neyle besliyorsun?
Yengen lokum yapıyor bazı, bana buraya indiriyor. Beni yiyor zannediyor, ben bunlara veriyorum.
Hep bisküvi falan alıyorsun onlara.
Bisküvi de alıyorum. Evet, ne yapacaksın dediler bana, 3-4 tane bisküvi paket alıyorum. Güvercinleri besliyorum. Niye güvercinleri atıyorsun ya? Çok da seviyorlar. Tatlı herhalde. Çok da seviyorlar, bilmiyorum.